13'ü 2000 Eskişehir. Şimdi herkes kendini haklı görüyor ya. Ya hiç mi haksız yok? Elbette ki vardır ama haksızı bulamıyorsun. Şimdi kendime bir şeyler yazayım dedim. Yazdım ki ben haksızım. Hep ben nasıl haklı olurum? Efendim hep haklıyım diyenlerle de hiç oturmadım. Sağa sola çekme başını Hasan. Sağa sola çekme başını. Bıkmışlar yularında senin. Bıkmışlar yularında senin. Kendini tanıyıp dön gel dergaha. Bıkmışlar yularında senin. Yapış eteğine, bırakma Şahi Kerbela'yı. Bıkmışlar yularında senin. Gerçek erenleri dinlemedin. Ne dedilerse Hasan'ım niye anlamadın? Hiçbir yerde de barınamadın. Bıkmışlar Hasan'ım yularında senin. Bıkmışlar vallahi yularında senin.
Her türlü cevher verdiler bilemedin. Verdiğin karardan niye duramadın? Haklı haksız hep oturup ağladın. Bıkmışlar Hasan'ım yularında senin. Haklı haksız hep oturup ağladın. Bıkmışlar eskum yularında senin. Vardım Kerbela'ya, eşiğine başımı koydum. Feryat eyleyip ben divana durdum. O ulu dergahda ben yargılandım. Bıkmışlar eskuylarında senin. O ulu dergahda ben yargılandım. Defterin altında imzamı aldım. Bıkmışlar hesoylarında senin. Kurban olurum dalım budağın aşağı Kerbela'yı vardım Kerbela. Kemter Hasani'yim yularında, çekip götürseler ulu dergahına. Kemter Hasaniyim yularında, çekip götürdüler ulu dergahına. Ayrılmam bir daha o dergahda, bir daha o dergahda. Ayrılmam o dergahda.
Bir daha. Bıkmışlar yularında senin. Dost Ali, dost Ali, dost Ali, dost. Ya Allah, ya Muhammed.